Hadi Efekan kardeşim, okula çok geç kaldık, gidiyoruz.
Çocuklar yavaş gidin bakın, hızlı sürmeyin motorlarınızı.
Of ya of aşkım Arda. Biz bunları motor olarak çok yanlış mı yaptık ya?
Vallahi ben de bilmiyorum ya Elif. Görmüyor musun nasıl kullanıyorlar şu motoru? Arkadaşlar herkese merhaba. Hemen kanalımıza aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sadece 3 saniyeniz var. 3, 2, 1.
Ali abi hadi gidelim Ali abi, bas gaza. Hı, Ali abi ne yaptın sen öyle? Efekan kardeşim görmüyor musun nasıl hareketler yapıyorum motorumla? Hı? Bir de şu harekete bak. Hayır ya, çok güzel değil mi Efekan? Ali abi sen nasıl yapıyorsun böyle ya? Yavaş git Efekan abi, yavaş git, ben çok korkuyorum. Ne korkuyorsun kardeşim, görmüyor musun ben neler yapıyorum ya? Şu hareketlere baksanıza arkadaşlar, çok iyi değil mi? Ali abi ben de senin gibi motorla böyle akrobatik hareketler yapmak istiyorum. Nasıl yaparım Ali abi? Efekan kardeşim herkes bunu yapamaz, ben yaparım sadece. Baksana şu hareketlerime benim.
Hadi Elif aşkım biz de içeri gelelim. En son ben Müge Anlı izliyordum ya, yarıda kaldı.
Ebrar kardeşim sıkı tutun, şimdi Ali abiyi geçeceğim. Efekan sen beni mi geçeceksin? Anca rüyanda geçersin beni. Efekan abi yavaş git ya, yavaş git, ben çok korkuyorum. Efekan kardeşim benimle yarış yapamazsın sen. Ali abi Efekan abi ben çok korkuyorum ya. Bunlar da ne Ali abi, koş koş, köpekler peşimize takıldı. Efekan abi gaza basmaya devam et, geliyor köpekler geliyor, ben çok korkuyorum. Ebrar kardeşim korkma, kurtulacağız. Hadi Ali abi bas gaza bas gaza ki peşimizler geliyorlar. Efekan kardeşim hadi gaza basmaya devam et. Ulan bu köpekler nereden çıktı böyle kardeşim ya? Ali abi ben de bilmiyorum, hadi okula gidelim bir an önce. Baldi bizi dövecek yoksa okula geç kaldık.
Ha, kanka ya benim karnım çok acıktı ya, yemek falan mı yesek?
Oğlum köpek balığı hemen nasıl karnın acıkıyor oğlum senin lan, hayvan mısın sen hayvan?
Kanka hayvanım tabi, baksana oğlum şu gövdeme. Çok hayvanım hem de. Arkadaşlar ya karnım çok acıktı. Ne yiyeceğimi de hiç bilmiyorum.
Ulan köpek balığı mı yiyeceksin biliyor musun sen? Gidip Baldi'nin yumurta kafasını ye en iyisi kanka. Hem Baldi'nin yumurta kafası seni tam doyurur.
Ha, evet kanka ya evet. Çok güzel düşündün. Aa Baldi gel lan buraya, seni yiyeceğim. Karnım çok acıktı.
Kanki Baldi yiyeceksin ama Baldi var ya seni çok kötü döverse ne yapacaksın?
Kaplumbağacan ya çok sıkıldım bugün okulda. Efekan gelmedim ya. Efekan'ı çok özlüyorum ben. Hem de kaplumbağacan biliyor musun? Ben Efekan'la sevgili olmak istiyorum. Efekan'a aşığım, çok aşığım.
Ha ne diyorsun sen ballerina cappuccino'ya? Efekan neden aşıksın sen? Efekan sarı kafana limon kafanın teki vallahi kanki. Boş ver Efekan'ı sen, benimle sevgili ortana en iyisi.
He? Hayır, seninle sevgili falan olmam ben. Şu suratına bak ya, iğrenç kokuyorsun kurbağacan.
Ay kanka şu motor sesleri de ne lan böyle, kim geliyor?
Vallahi ben de bilmiyorum kanka ya, kim ulan bu, kim motoru bağırttıra bağırttıra geliyor buraya. Egzoz sesi okula kadar geliyor.
Ha ulan bu ses ne böyle?
Kim geliyor böyle gaza, kim basıyor motorla lo? Ali abi işte okula geldik. Hadi okula havalı bir giriş yapalım Ali abi. Hadi Efekan havalı giriş yapalım madem.
Ha kanka gördün mü lan Efekan'la Ali'ymiş bunlar. Ulan ya bir benim motorum yok. Şunlara baksana, bütün herkes bunlara hastalar. Keşke benimle motosikletim olsaydı arkadaşlar ya. Arkadaşlar hemen motosikletimin olmasını istiyorsanız yorumlara motosikletin olsun tralala yazmanız yeterli arkadaşlar. Ve kanalımıza destek olmak için de abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın.
He kanka ya, ben de motor istiyorum, ben de motor istiyorum. Arkadaşlar lütfen çok yorum yapın. Tralalala benim motorum olsun. Efekan'a bak ya, nasıl da havalı.
Hayır ya, Efekan'mış bu. Efekan çok havalısın ya, sen aşık oluyorum her geçen gün. Lütfen benimle sevgili ol Efekan, lütfen.
Ulan barlar ne cappuccino. Efekan'ı seviyorsun, beni sevmiyorsun. Ben Efekan'dan daha yakışıklı değil miyim? Arkadaşlar ben mi daha yakışıklıyım yoksa Efekan mı? Hemen yorumlara yazın. Her attığınız yoruma kalp atacağım arkadaşlar. Hem de abone olup like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Wow, ulan bu ses nereden geliyor böyle? Ulan okulun bahçesinde kim ses yapıyor? Hemen söyleyin ulan bana hemen. Söylemezseniz var ya sınıftaki herkese dayak atarım ulan.
Ulan bu Baldi iyicene kafayı yedi ya. Kimse ses yapmıyor ki Baldi öğretmenim, ne ses yapıyorsunuz ya? Kafayı mı yediniz siz iyicene? Delirdi bu Baldi, delirdi ya.
He kanka Baldi de çıktı. Baldi yesem mi ya? Hayır ya hayır arkadaşlar, Baldi'yi yemeyeceğim. Baldi'nin tadı iğrençtir.
Wow, ulan bu sesi kim yapıyor böyle? Ulan Efekan sen misin ulan, sen misin lan ballerina cappuccino? Yoksa cappuccino assassino sen misin lan, kim ses yapıyor? Wow, kim ses yaptığını buldum arkadaşlar. Efekan ve abisi. Ulan Efekan buraya gel bakalım, seni çok kötü döveceğim. Demek sen okulun bahçesinde ses yaparsın Efekan.
Ali abi şuna bak ya, çok havalı giriş yapmadık mı? Evet Efekan abi, evet, hadi sınıfa gidelim, zil çalmak üzere.
Ulan herkes sınıfa geçsin hadi lan. Hızlı olun diyorum size, hızlı olun.
Ulan ben bu derse falan girmeyeceğim ya. Ballerina Cappuccino Efekan'a aşık, bana aşık değil arkadaşlar. O yüzden ben okulu bırakıyorum bugün.
Wow çocuklar, herkese merhabalar. Bugün dersimizde ne işleyeceğiz biliyorsunuz mu ulan? Ama ilk önce derse geçmeden Efekan okulun bahçesinde neden ses yaptın oğlum, söyle bakalım bana bunu. Wow, ulan motorun vardı, hava atmana gerek yok Efekan. Seni şimdi dövsem var ya tam yeridir.
Ya Baldi öğretmenim bir şey yapmadık ki, motorumla okula geldim sadece. Neden bu kadar kızdınız ya? Vegan kanka boşver ya, Baldi var ya tam kafayı yedi ya. Vallahi kafayı üşüttü iyicene. Baksanız arkadaşlar her geçen gün kafası büyüyor Baldi'nin.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Evet ya evet, Baldi kafam kocaman olmuş yine.
Ulan bu baldeyi yiyecektim ama yemeyeceğim. Ulan bunun tadı iğrençtir. Çürük yumurta gibidir ulan bunun tadı.
Wow ulan konuşmayın diyorum size. Eğer bir daha konuşulursa tahtada tek ayak üstünde duracak. Duydunuz mu lan beni? Wow ulan Assassino Cappuccino. Senin orada ne işin var? Sırana otursana evladım.
Baldi öğretmenim ya kafayı mı yediniz? Bana sıra falan vermediniz. Okul parasını ödemedim diye bana sıra vermiyorsunuz ya.
Evet Baldi öğretmenim ya, evet bana da sıra verin. Baksana şu tahtayı göremiyorum.
Wow ulan sıra istiyorsunuz benden ama. İlk önce gidin de şu okulun parasını ödeyin bakalım bana. Babanıza söyleyin ulan, babanıza söyleyin. Okulun parasını hemen ödesin var ya, yoksa sizi okuldan atacağım en sonunda.
Efekan kardeşim bu Baldi öğretmen var ya bize büyük patlayacak gibi duruyor. İnşallah dövmez biz ya inşallah.
Wow ulan Efekan ses yapıyorsun bir de. Seni şimdi dövmenin zamanı geldi. Hem okulun bahçesinde ses yaparsın hem de sınıfta konuşursun ha sen. Gel bakalım buraya, şimdi senin canını okuyacağım Efekan.
Baldi öğretmenim ben bir şey yapmadım. Neden bana kızıyorsunuz ya?
Ulan Efekan sus ulan sus diyorum sana. Gel bakalım sana şimdi gününü göstereceğim. Sana ben konuşmak yolda günüm, al lan al.
Aa, Baldi öğretmenim neden beni dövdünüz?
Ulan Efekan ne diyorsun sen? Yediğin iki tane dayak yetmedi mi lan sana? Wow.
Efekan kardeşim nasıl dayak yedin ya? Ulan var ya bu Baldi'yi döveceğim en sonunda.
Cappuccino Assassin'in kanka gördün mü? Baldi Efekan'ı nasıl dövdü ama.
Evet ya evet, çok güzel dövdü. Efekan nasıl dayak yedin lan sen? Demek bize hava atarsın motorunla, al işte Baldi seni dövdü.
Efekan kardeşim çok kötü dayak yedim Baldi'den vallahi. <laughs> Hayır ya Baldi öğretmenim neden Efekan abime vurdunuz benim?
Wow ulan konuşmayın dedim size. Efekan dayak yemeyi hak etti. Okulun bahçesinde hem ses yapar hem de okulda konuşur. Ulan var ya Efekan bu sana az bile. Efekan seni şimdi var ya çok kötü dövecektim ama. İki tane tokat yeter sana lan, yeter.
Ali abi ya bir önce zili çalsın da gidelim buradan ya. Bu Baldi var ya elimde kalacak yoksa benim. Hadi Efekan Ebrar kardeşim gidelim buradan. Baldi var ya en sonunda benim elimde kalacak. Efekan kardeşim iyi misin? Ali abicim iyiyim iyiyim. Sadece birazcık kafam acıdı. Of ya of, bu Baldi öğretmeni var ya çok kötü döveceğim ben Efekan abi ya en sonunda.
Ali kanka beni de motorla eve götürsene.
Ulan Alperen ne götüreceğim seni? Baban sana da motor alsaydı sen de eve motorunla gitseydin.
Ulan Ali var ya tam bir öküzsün ulan, tam bir öküzsün. İnsan arkadaşını hiç eve bırakmaz mı?
Ali abi hadi boş ver Alperen'i. Gidelim buradan havalı bir çıkış yapalım.
Ulan bu Efekan'ı dövdü Baldi ama akıllanmadı, gene ses yapacak galiba.
Evet kanka ya evet, ulan Efekan akıllanmadın mı? Baldi sana iki tane tokat attı ya, akıllanmadın mı?
Arkadaşlar eğer Efekan'la evlenmemi istiyorsanız yorumlara Efekan'la evlen ballerina cappuccino yazmanız yeterli. Ve kanala destek olmak için abone olup like atmayı sakın unutmayın.
Hadi Ali abi hızlı ve havalı çıkış yapalım.
Ulan Ali ne yapıyorsun? Ön kaldırarak gidiyor bir de hayvan herif ulan, tam bir hayvan bu Ali.
Cappuccino Assassino kanka, gördün mü? Ali nasıl çıktı o kolan öyle? Ulan ben bile motorla ön kaldıramıyorum, o nasıl kaldırıyor hayvan herif ulan, tam bir hayvan.
Efekan hadi kardeşim. Nasıl ön kaldırıyorum ama çok iyi ön kaldırmıyorum Efekan. Ali abi evet ya evet, çok iyi ön kaldırıyorsun.
Wow ulan Efekan ne yapıyorsunuz burada? Ben size burada ses yapmak yok demedim mi ulan Efekan? Seni var ya mahvedeceğim. Ulan Efekan dayak yedin yetmedi mi? Seni var ya bir daha döveceğim Efekan, gel bakalım yarın bu okula bir daha döveceğim seni.
Ali abi bas bas, Baldi geliyor arkamızdan, bas Ali abi. Ulan Baldi işine git, Baldi işine git.
Hayır ya kanka, ben de motor kullanmak istiyorum artık. Neyse ya, karnım çok acıkmıştı, hadi AVM'ye gidelim yemek yiyelim.
Hadi Ali abi bas gaza bas. Hadi eve kadar yarış yapalım Ali abi. Efekan kardeşim ben seni geçeceğim merak etme. Sen beni geçemezsin. Hı, Efekan kardeşim köpekler takıldı peşimize, bas gaza bas gaza. Ali abicim bas, durmak yok bas. Ben çok korkuyorum ya, bas gaza Ali abi, Efekan abi bas. Hayır ya hayır, yakalayacaklar beni. Efekan kardeşim bu film çok korkunç, sakın korkmayın. Hayır ya hayır hayır, ben çok korkarım bundan. Ebrar kardeşim eğer korkuyorsun izleme o zaman. Ama ben de sizin gibi korku filmi izlemek istiyorum. Ben çok küçük olabilirim ama ben de korku filmi izlemek istiyorum. Ebrar kardeşim eğer korkuyorsan git odana, hadi yatmaya başla sen. Hayır ya hayır, ben de izleyeceğim sizinle film. Efekan kardeşim hadi sen git bize marketten bir şeyler al. Film izlerken yeriz onları. Ali abi ya hep ben gidiyorum, sen gitsene birazcık. Efekan kardeşim ben nasıl gideyim oğlum, Ebrar bunu tek başına kalır. Hadi Efekan hadi oğlum git. Ya öf tamam Ali abi ya, gidiyorum gidiyorum. Efekan abi bana da Haribo jelibon alır mısın ya, canım çok istiyor. Of tamam Ebrar ya tamam, alacağım sana da jelibon. Arkadaşlar ya hep bu markete ben gidiyorum ya, yeter artık yeter, Ali abim hiçbir şey yapmıyor artık evde. Gece gece markete gitmeye çok korkuyorum ya, köpekler beni kovalayıp bana saldırırsa ne yapacağım arkadaşlar tek başıma ya. Hadi ya geldim markete, babam bakalım. Hı, hayır köpekler kovalıyor, yardım edin. Hoş lan hoş, gittin lan peşinden. Hayır. Hayır arkadaşlar köpekler saldırıyor bana. Lütfen bırakın beni. Hayır kolumu ısırdı. Arkadaşlar hayır ya olamaz, köpekler bana saldırdı, beni ısırdı. Baksanıza kolum kanıyor arkadaşlar. Bana yardım etmek için hemen kanala yorum yapıp like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hayır ya hayır, kolum çok acıyor. Hayır. Arkadaşlar bir sonraki bölümde neler olmasını istiyorsanız hemen yorumlara yazın. Ve kanala destek olmak için abone olup like atmayı sakın unutmayın. Bu bölümün devamı gelecek arkadaşlar.